Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Yine yoğun bir Euroleague gündemi var önümüzde. Yine yoğun bir Euroleague bülteni var önümüzde. Bu videoda gündemimizde Cuma günü Euroleague arenasında oynanacak olan, başta temsilcimiz Anadolu Efes'in Partizan müsabakası olmak üzere Panathinaikos Alba Berlin, Barcelona Žalgiris Kaunas karşılaşmaları yer alacak. Üçlü bir kombine oluşturmaya çalışacağım elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlere. Arkadaşlar, içeriklerimiz size fayda sağlıyorsa kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Her beğeni, her abone ol butonuna tık çok daha kıymetli, çok daha önemli benim için artık. Güzel maçlar var, güzel bir kupon çıkacağını ve kazanma şansımızın yüksek olacağını umut ediyorum. Birlikte kazanabilmek adına hemen maçlarımıza giriş yapıyorum. Her maçla ilgili iki iki buçuk dakika civarında konuşacağımı bildirmek isterim. Dostlar, kısa bir hatırlatma. Basketbol veya sporun herhangi bir dalı sadece istatistiğe bakarak tahmin yapılabilecek bir mecra değildir. Videolarında sadece istatistiğe dayalı, bilgi birikiminden ve emekten uzak bir şekilde sözde tahminde bulunan dostlardan uzak durun. Evet, istatistik çok şeydir ama her şey değildir. Özellikle basketboldan bahsedecek olursak, oyun kurucuların güncel form durumlarına hakim olmak gerekir. Potansiyellerine ve duygusal durumlarına hakim olmak gerekir. Koçların özellikle hücum stratejilerine, hücum kitapçıklarına hakim olmak gerekir. Savunma stratejilerini bilmek önemlidir. Takımların rotasyonlarını takip etmek, hangi dakikada kim giriyor, hangi dakikada kim çıkıyor, iç sahada nasıl, dış sahada nasıl oynuyorlar, bunları bilmek önemlidir. Ben yeri geliyor iki üç maçı aynı anda, dört beş maçı aynı anda izliyorum. Gün içinde, ya abartmıyorum, sekiz dokuz maç izlediğim oluyor basketbol bülteninde. Emek veriyorum. Sadece istatistiğe dayalı bilgi paylaşımı yapan, tahmin paylaşımı yapan dostların videoları binlerce izlenirken bizim videolarımız, yıllanmış olan bu kanalımızdaki kendimizi de ispatladığımızı düşünüyorum her anlamda, İzlenme sayısında düşük kalıyor. Emeklerimin karşılığını alabilmem adına sizden ricam kanala abone olmanız ve videoları beğenmeniz. Bunu lütfen ihmal etmeyiniz. Uzun bir girizgah oldu. Maçlarımıza geçelim. Ha, bu arada daha yüksek güvenlik tahminlerimiz, kuponlarımız ise katılda takipçilerimizi bekliyor. Videonun altındaki katıl kutucuğundan üyelik paketlerini inceleyip uygun gördüğünüz üyeliği edinebilirsiniz arkadaşlar.
Haydi başlayalım. Panathinaikos Alba Berlin karşılaşması ile başlıyoruz. Türkiye saatiyle bu mücadelemiz yirmi iki on beşte başlıyor. Bakınız Euroleague bülteninde bugün üç maçın da aynı anda oynandığı bir düzlem olacak, denklem olacak. Ve bu noktada üç maçı da canlı bir şekilde takip edeceğim. Ama pek çok tahminci sanan kendini arkadaş üç maçın birini bile izlemeden bu maçlara tahmin verecek. Yazık. Gerçekten çok yazık. Panathinaikos son şampiyon bu sezon yirmi dokuz maçta on sekiz galibiyet on bir mağlubiyette Euroleague'de üçüncü sırada. dörde düşeceklerini pek sanmıyorum. Bu hafta Monaco ve Fenerbahçe Beko'nun birbiriyle karşılaştığı noktada ki ben videoyu çekerken maç oynanmamıştı ama sizler izlerken oynanmış durumda olabilir. Panathinaikos bir avantaj, ikinci sıra için bir fırsat kollayacaktır. Alba Berlin ise Euroleague'de yine dibe demir atmış durumda. Aito Garcia Reneses döneminin ardından Israel Gonzalez takımın başına gelmiş. Aynı oyun sisteminde takımı sürdürüyordu. Yani bir uzuna bir dört numaranın oyun kuruculuğuna dayanıyordu. İşte Luke Sikma bu anlamda takıma yüksek verim verse de takımın potansiyeli belliydi. Sonrasında Sikma ayrıldı. Bir sezon bir geride bir geçiş dönemi yaşandı. Bu sezonda Trevion Williams'ın sağ, Trevion Williams'ın saha içi liderliğinde benzer strateji denendi. Ama Williams da şimdi takımdan ayrıldı. Başka bir takımda Euroleague arenasında yine boy gösteriyor. Alba Berlin'de çaresiz durumda. Zaten Israel Gonzalez de takımdan ayrıldı. Yeni bir yapılanmaya gidecekler. İspanyol koç getirdiler. İspanyol basketboluna yaklaşmaya çalışacak Alman ekibi Alba Berlin. Tabi burada oyuncuların kalitesi önemli olacak. Belirleyici faktör olacak. Önümüzdeki yıllarda Alba Berlin'in Euroleague'deki yapılanması bakalım nasıl olacak. Şu anda Euroleague'in renksiz takımlarından olarak seyrediyor Alba Berlin. Panathinaikos son olarak Euroleague'de Olympiakos deplasmanında on dokuz sayıdan geri dönüp maçı son topa taşımayı yaşandı, başardı. Lorenzo Brown çektiği reboundun ardından sekiz saniye kala bitime biraz tutulup kalmasa üç dört saniye bekledi garip bir şekilde. Kostas Sloukas son topta şansı da yanına alıp isabeti bulsa Panathinaikos on dokuzdan gelip maçı kazanacaktı ama olmadı, son topta kaybettiler. Yine de mücadeleleri gerçekten takdiri hak ediyordu demek mümkün. Alba Berlin karşısında evlerinde kaybedeceklerini sanmıyorum. Şimdi handikapları konuşmak gerek. Olympiakos derbisinin ardından Ergin Ataman ve özellikle Olympiakos maçında etkisiz bir görüntü ortaya koyan, erken faul problemine giren Kendrick Nunn bu karşılaşmada reaksiyon gösterecektir diye düşünüyorum. Bakınız Kendrick Nunn'ın faul problemi mesela. İstatistiğe dayalı bilgi yapan, video paylaşımı yapan arkadaşlar buna değinemez. Her neyse. Reaksiyon gösterecektir bu isimler diyorum. Panathinaikos'tan farklı bir galibiyet beklemek bence olası. Şöyle bir baktığımızda on dört buçuk handikaptan maç sonucu bir denenebilir. on iki buçuk, on üç buçukluk handikaplar da var. Bunlara da yönelebilirsiniz dilerseniz dostlar.
Barcelona Žalgiris Kaunas ile karşılaşıyor. Biz üç orana yakın bir kupon oluşturmaya çalışacağız bu videomuzda. Öncelikle bir elli üç bir elli beş civarında bir oranı aldık, kenara koyduk. yirmi iki otuzda Palau Blaugrana'da oynanacak bu mücadele. Barcelona bu sezon Euroleague arenasında çıktığı yirmi dokuz karşılaşmada on altı galibiyet, on üç mağlubiyet aldı. Haftayı altıncı sırada açıyorlardı. Paris Basket erken maçta, salı günü oynanan maçta Milano'yu yenip, yenince onlar da gerilemiş oldu. Kızıl Yıldız'la ikili averaj, üçlü averaja kaldılar Kızıl Yıldız Milano'yla. Şu anda sekizinci gibi görünüyorlar ama aslında potansiyel altıncılık yine onlar için mümkün. Zaten hedef öncelikle ilk altı olacaktır. Barcelona cephesine doğrudan playoff biletini almak olacaktır. Bu tabii ki çok önemli bir nokta. Žalgiris Kaunas da play-in için savaşıyor ama yarışta artık geride kaldıklarını söylemek mümkün. yirmi dokuz maçta on dört galibiyet, on beş mağlubiyetleri var ve Lonnie Walker takımından ayrıldıktan sonra tamamen Sylvain Francisco'nun eline bakan bir takım hüviyetine büründüler. Bu karşılaşmada Palau'da oynanacak mücadelede Barça'nın öne çıkacağını düşünüyorum. Birden bir tercihi bir kırk birlik oranı ile denenebilir diyorum dostlar. Gayet güzel oldu ilk iki maçımız. Bu şekilde ikili kombine de edebilirsiniz. Oran yükseltmek isterseniz ki şu anda iki oranın üzerinde çıktık rahat rahat. Partizan Anadolu Efes maçında da bir tahminim olacak. Onu da ekleyebilirsiniz. yirmi iki kırk beşte Belgrad Arena'da oynanacak bu mücadele. Partizan da yirmi dokuz maçta on beş galibiyette. Anadolu Efes de yirmi dokuz maçta on beş galibiyette. Play-in yolunda çok zorlu bir maç. Luka Banchi'ye play-in deniyor. Luka Banchi playoff'tan bahsediyor ama çok da gerçekçi bir hedef değil bence. Son beş altı maçlık denkleme girmişken Euroleague arenasında. Ya Asvel mağlubiyeti. Banchi'nin o ilk geldiği dönemdeki Asvel mağlubiyeti bence işi karıştırdı. Efes'in playoff şansını, play-in şansını biraz zora soktu. Ama hala Efes için büyük fırsatlar var. Avantaj doğrudan rakiplerle karşılaşacak olması. Dezavantaj Partizan ve Kızıl Yıldız ile deplasmanlarda karşılaşacak olması. Efes, Alba Berlin ve Virtus Bologna maçlarında hata yapmadı. Ardından Bayern Münih deplasmanında aldığı kritik galibiyette de bir anda yarışa ortak oldu diyebiliriz. Şimdi nereden yarışa kalacağı önemli Efes'in. İlk altıya girmesi zor ama olasılık var mı? Matematiksel olarak evet var. Olmadı mı? yedinci sıra tabii ki çok önemli. Play-in'de ilk maçta ev sahibi avantajı anlamına geliyor. Ve yedinci sıranın biletini almak Olympiakos'la eşleşmekten de kaçmak anlamına gelecek. Olmadı mı? sekizinci sıra yine ilk tur anlamına gelecek play-in'de. O da olmazsa dokuzuncu sıra play-in'de ikinci turda. En azından var olabilmek adına önemli vesaire. Her sıranın hedefi var şu anda Euroleague arenasında. Hedefler bitmiyor tabii ki sezonda. Temsilcimiz Anadolu Efes'in bu karşılaşmada özellikle uzun rotasyonuyla Geoffrey Lo... düzeltiyorum. Vincent Poirier ile Geoffrey Lauvergne nereden çıktı dostlar? İkisi de Fransız herhalde. Oradan kafamız biraz karıştı. Vincent Poirier ve Dan Oturu'yla Tyrique Jones'a karşı bir üstünlük kuracağı aşikar. Yani Jones Efes'te ikinci, üçüncü uzun pozisyonundaydı Erdem Can döneminde. Dan Oturu onun bir yüksek oyuncusuydu, as oyuncusuydu diyebiliriz.
Şu anda Partizan'da ana oyuncu konumunda, ilk beş oyuncusu konumunda Tyrique Jones. Her neyse, kısa rotasyonda da geçtiğimiz hafta Rodrigue Beaubois ve Shane Larkin'in gösterdiği reaksiyonlar. Bayern Münih karşısında Beaubois başladı, Larkin bitirdi. İki enfes performans Efes'e galibiyeti getirmişti. Önemli bu oyuncuların çıkışı, performansının yükselmesi iki kaptanın. Şimdi bu karşılaşmada ben Efes'in söyleyecek sözü olacağını düşünüyorum. Yoğun atmosferde baskıyı kaldırabilirse temsilcimiz maçı kazanabilecek kalitesi kadro anlamında var. Ama atmosferi kaldıramasa bile ben son topa kadar mücadele edebileceğini düşünüyorum Anadolu Efes'in. Banchi'nin rotasyonu buna engel olmazsa tabii dostlar. altı buçuk handikap bir kırk dört oran, maç sonucu iki denenebilir kuponumuzu da üç orana bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde ve yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.